Merhaba dostlar. Çok yakından tanıdık olduğunuz HP Compaq 8300 serisi yatay SFF formatlı kasamızın Rise Online performansına bakacağız. Bu sistemi konfigüre ettik. Bakalım özelliklerinde neler var, sizlere hemen gösterelim. Evet, Xeon E3 1270 V2 işlemcisi var. Dostlar, bu işlemci 3770'ten daha iyi bir işlemci. 100 MHz daha fazla. Yani 3770K'ya denk. Hatta sizlere şöyle internet üzerinden de gösterelim. Bir sunucu işlemcisidir. 4 core 8 thread. 3770 ile aynı işlemcidir ama 3770'ten 100 MHz daha yüksek hızları var. Şimdi sizlere de göstereceğim. Evet dostlar, 4 çekirdek 8 izlekli dediğim gibi 3.5 GHz temel hızı var. 3.9 turbo ile çıkabiliyor. Güzel tarafı 69 Watt. Sizlere 3770K'yı göstermek isterim. Evet, 3770K'da yine gördüğünüz gibi 3.5 3.9 GHz aralığında çalışıyor. 4 çekirdekli 8 izlekli bir işlemci ama 77 Watt, yani 3770K'dan güç tüketimi anlamında yine daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. Burada Intel HD Graphics olduğunu görüyorsunuz ama zaten bildiğiniz gibi Rise Online Unreal Engine 5'ten sonra harici ekran kartı şartı var artık. Kaldırmıyor dahili ekran kartlarıyla çünkü. Dolayısıyla harici ekran kartı takıyoruz. Bir avantajımız, bu işlemcinin içinde dahili grafik birimi zaten yok. Dolayısıyla güç tüketimi anlamında daha güzel tatmin ediyor. 3770 ve 3770K geliyor genelde. Pardon, 3770 geliyor genelde elimize. Ama bu işlemci bir istisna oldu. Elimize geldi. Bakalım kime nasip olacak. 100 MHz'lik bir fark var. Yani performansa 1-2 FPS belki fark edecek. Ama bunu söylemek istedim dostlar. Bilginiz olsun. Ekran kartı olarak da şuradan hemen gösterelim. R7 240 4 GB serisi. Şuradan gösterelim. Evet, ayrılmış GPU belleği arkadaşlar 4 GB olarak görebiliyorsunuz. RAM'imize gelecek olursak yine 16 GB. SSD zaten 128 istiyorsunuz genelde. Rise içinse sadece 128 evet olabilir. Ama farklı amaçlar içinse tabii ki 256 vesaire gibi de tercih edebilirsiniz. Dilediğiniz gibi konfigüre ediyoruz. Bu arada sistemlerimiz 4 RAM slotlu ve şu anda ikisi meşgul ediliyor. Dolayısıyla 32'ye kadar desteği var ve sistemlerde Samsung marka 1600 MHz RAM'ler tercih ediliyor. Çift kanal dostlar. Şimdi gel gelelim zurnanın zırt dediği yere bakalım. Rise performansı nasıl? Bu arada duyduğunuz ses kasanın kendisinden geliyor. Şöyle göstereyim.
Yani oyunun sesi sizin için önemlidir değildir. Ama kasanın kendi üzerinde bir dahili hoparlörü de var. Ve FPS değerlerimize gelecek olursak dostlar, bu şekilde sade olmayan, hatta kalabalık değil ama etraftaki eşya yoğunluğundan kaynaklı yine sade olmayan bir alandayız. Genelde şu kuş bakışı oynuyorsunuz. Kuş bakışına çektiğimizde FPS'ler tabii ki çok daha iyi oluyor. 60'lar, 61'ler, 62'ler. Bu civarlarda FPS alıyoruz. Tekrar ediyorum, Unreal Engine 5 sonrasıdır arkadaşlar bu FPS değerleri. Biraz daha şöyle gidelim. Bu arada hep kurumsalların soğutmalarını övüyordum ya. Şu anda işlemcimizin 73, 74, 76 max gördüğünü siz de görüyorsunuz. Bunun sebebi dediğim gibi bakır ısı borulu soğutmaları var. Ekran kartımız 78-79 derecelerde ama test ettim, saatlerce açık kaldığı halde, hatta ekstra overclock dahi yapsak ki bilmiyorsanız denemeyin. 78-79'ları 80'i geçmiyor. Yani tehlikeli bir sıcaklık yok. Zaten size gelmeden önce stres testlerine tabi tutulduğunu da bilin. Paketlemeleri özenle yapılıyor. 81 ile kargo imkanımız var. İster elden de teslim alabilirsiniz eğer Ankara içerisindeyseniz dostlar. FPS değerlerini şu şekilde gösterelim. Yani kuş bakışı olarak 60'ın altına asla düşmüyor. Hatta yer yer 65'leri 70'leri görüyor. Yine bu şekilde yaptığınızda da 38'ler 40'lar. Yani çok rahatlıkla kullanabileceğiniz farm olsun, pazar olsun bir Rise Online sistemidir. Bu arada GTA 5 vesaire de yine tabii ki ayarları çok yükseltmeden bu sistem kaldırıyor akıcı bir şekilde arkadaşlar. FPS'imiz stabil. RAM kullanımımız 8 GB'a dayandı ama zaten 16 GB'lık bir RAM'imiz var. Ve FPS değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel. Bildiğiniz gibi Rise Online optimizasyon bozuk oyundur. İşlemcimiz şu anda %50'sini kullanırken ekran kartının tamamını besliyor. Yani işlemcimiz olabildiğince güçlü arkadaşlar. Yine şöyle bir bakalım. Evet. Böyle karakterin detaylarına kadar indiğimde dahi 37'ler, 38'ler şeffaf bir şekilde FPS değerlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Durum bu şekilde. Özellikle kanalımızda Unreal Engine 5 sonrası FPS değerlerini paylaşmak istedim. Çünkü çok soruyordunuz, merak ediyordunuz. Müşterilerimiz zaten biliyorlardı ama bilmeyen arkadaşlarımız için paylaşmak istedim. FPS değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Fazla da uzatmayacağım. Sistemin fiyatı konusuna gelecek olursak i7 3. nesil. Dediğim gibi genelde 3770 geliyor. Bu sistem bir istisna oldu. 100 MHz daha fazla olan 3770K'nın dengi sunucu işlemcisi Xeon işlemciyle geldi. Ama 1-2 FPS burada fark oluşturuyor. Yine de bilin. Fiyatları aynı. i7 3. nesil olsun, bu olsun. i5 3'leri 4750'den veriyoruz. i5 4'leri 5500'den veriyoruz. Onun haricinde i7 3. nesilde yine bu videoya özel bir güzellik yapalım. Ne yapalım? i5 4'leri 5.5'tan veriyorsak bu sistem i5 4'ten daha iyi bu arada. i5 4'ler 4 çekirdek 4 izlekli ve buradaki işlemci kullanımları %80-85'lere sahneye göre dayanabiliyor. Yani bu sistemin stabilitesi anlamında. Tabii ki i5 4'ler, i5 3'ler de oyunu kaldırıyor. Ama derseniz ki biraz daha detaylı oynayayım, biraz daha FPS'im böyle yüksek olsun derseniz genelde tabii bunu ben müşteriye bırakıyorum. Çünkü i5 3 de tercih ediliyor, i5 4 de tercih ediliyor, i7 3 de tercih ediliyor. Yani hepsini Rise Online'da kullanabiliyorsunuz rahatlıkla. Ama derseniz ki ben biraz daha iyi olsun istiyorum, bu benim kararım derseniz i7 3. nesilde arkadaşlar 6000 liradan vereceğim. İşlemcinin Cinebench puanı 650. i5 4'lerin 500, 510, 490 civarlarında çıkıyor. Yani ortalama şunu söyleyebiliriz. i7 3. nesil bir işlemci, i5 4. nesil tabi modeline göre 5-10 puan fark edebilir. Ortalama herhalde %40, %35 civarında daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani aradaki 500 liralık fiyat farkı oldukça cüzi tutuldu. Bu videoya özel yapıldı. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Açıklama kısmına telefon numaramı bırakacağım. Hatta şimdi de söyleyeyim. 539 605 5402 ulaşabilirsiniz. 81 ile kargo imkanımız var. Dilerseniz Ankara içindeyseniz elden de teslim alabilirsiniz. Bu şekilde dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Knight, Metin2, Ofis, Çağrı Merkezi, her türlü sistem için, her bütçeye uygun sistem için, her amaca uygun sistem için ulaşabilirsiniz. Bol FPS'li günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.